Mutlu günler diliyorum sevgili İmpolo takipçilerimiz. Sizlere üç bin altı kodlu çantamızın tanıtımını yapmak istiyorum sevgili hanımlar. Değerli İmpolo takipçilerim, üç bin altı kodlu çantamız tek taraftan oluşan bir omuz çantası. İçinde uzun askısı mevcut olduğu için yani ayrıca gözlük hayatınızda çapraz olarak da asabiliyorsunuz. Sevgili hanımlar, ben ilk önce çantamızın ebatından başlamak istiyorum. Çantamızın e, uzunluk ebatı yirmi. Bakın sevgili hanımlar, uzunluk ebatı yirmi. Genişlik ebatımız ise yirmi otuza tekabül ediyor. Yani yirmi otuz ebatlı bir çantamız bu. Çantamızın arka tarafında bir adet e, geniş bir gözü bulunmakta, kullanışlı. Orta kısmından sevgili hanımlar, bakın orta kısmından açtığımız suretle çantamızın iç kısmını şu an e, canlı olarak görüyorsunuz. Çantamızın sağında ve solunda orta kısmında bakın sevgili e, İmpolo takipçileri, sağında, e, solunda ve orta kısmında üç ayrı e, geniş bölmeden oluşmakta. E, orta kısmında sağ tarafında gördüğünüz üzere e, bir adet e, fermuarlı cebi bulunmakta. Sol tarafında ise bakın geniş bir e, cep telefonluk cebi, yani buna gözlük kılıfı sığabilecek şekilde dizayn edilmiş. Dediğim İmpolo takipçileri. Çantamız çok kullanışlı, e, yeni sezon ürünüdür. Şu an elinde görmüş olduğunuz ise, e, renk ise e, kroko kum. Değerli İmpolo takipçileri, kum rengi dediğimiz e, kroko tarzımız mat kroko. E, çantamızın kısası, e, kısacası tanıtımı bu şekilde. E, siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler diliyoruz.